Cosmin Lambru, Romanya'da küçük bir köyde doğdu. Futbol en büyük aşkıydı. yedi yaşındaydı. Bir gün yol kenarında arkadaşlarıyla oynarken büyük bir kamyon üstlerine doğru geldi. Cosmin gaz borusunun altına saklandı ama kamyon dar sokakta kontrolü kaybetti ve kolunu ezdi. "Elime baktım, sadece kemikler, et ve kan vardı," dedi yıllar sonra. Sol kolu bilekten kesilmek zorunda kaldı. Aynaya bakıp ağladığı o anı unutmadı. Ama içinde hala futbol aşkı vardı. Babası ona hastane odasında maç izleyebilsin diye televizyon bağladı. Ve Cosmin o gün kararını verdi. Futbolu bırakmayacağım. Protez kol taktı. Cosmin solaktı. Sağ eliyle yeniden yazmayı, yemeyi öğrendi. Her şeye sıfırdan başladı. Çok çalıştı ve iki bin on yedide profesyonel oldu. Petrolul Ploiești formasıyla elliden fazla gol attı. Takım kaptanı oldu. Hayranları ona sadece futbolcu değil, ilham kaynağı dedi. Barcelona'da oynamayı, Messi ve Agüero gibi olmayı hayal ediyor. Cosmin Lambru'nun hikayesi bize şunu söylüyor. Bazen elinde olmayan şeyler seni hayallerinden uzaklaştırabilir. Ama hayallerinden vazgeçmezsen yeniden doğarsın.